Selamun aleyküm arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Nasılsınız, iyi misiniz değerli takipçilerim? Bizi sorarsanız biz iyiyiz arkadaşlar. Arkadaşlar Ramazanınız hayırlı mübarek olsun arkadaşlar. Bugün ilk gününden başlayalım. İlk gününde bizde bildiğiniz gibi kuru fasulye etli pilav üstü, dövme pilavı ve onun üstüne de kemik parçaları butun doğrattırdıydım. En arka parçaları da adam ayrıyeten vermişti. Onlar da güzelce dolaba koymuştum. Çıkarttım. Şimdi onlar haşlanıyor. Ağzını kapatamıyorum. Taşıyor. Köpüğünü aldığım halde yine de taştı. Arkadaşlar şimdi hemen menümüze geçelim. Arkadaşlar ilk önce dövme pilavıyla başlayalım ama şöyle bir şuranın bir kabasını alayım ben. Çünkü az önce taştı, battı her yer. Onun için şöyle bir kabasını hemen alayım. Pul biberi falan dökülmüş. Yine de şöyle ocak da taştı, ocağı da batırdı. Daha doğrusu şöyle hemen. Bunda tatlımı da yaptım, fırına koydum arkadaşlar. Tel kadayıf. O günü pazara gittiğimde kadayıf aldıydım. Mustafa dedi künefe mi yapacaksın dedi. Yok dedim, künefe yapmayacağım dedim. Künefe için peynir lazım. O da olmuyor, zor oluyor. Peynirini de bulamıyor. Tuzsuz peynir. Tuzsuz ve eriyen peynir olması lazım. Onun için onu şey yapmam dedim, yapmayacağım dedim. Öyle kaldı. Tel kadayıf yapayım dedim. İçine ceviz vardı. Cevizi kırdım. O günü buradan araba geçiyordu. Baktık ceviz diye bağırıyor. Mustafa gitti baktı. Anne dedi ceviz dedi güzel duruyor dedi. Gitmiş 2 kilo almış. Dedi kırar yerik dedi. Lazım olur sana dedi tatlı ne yapacağın zaman dedi. Tamam dedim ben de. Aldım şeye koydum. Kırdım birazını hemen. Şöyle zeytinyağını atalım. Şerbetimi de kaynattım, kenara koydum. Bu şeyin de miladı doldu da, tencerenin de miladı doldu da yine de şey yapıyorum, kullanıyorum, idare ediyorum. Şehriyemiz şöyle. O kadar yorgundum ki dün çok yoruldum. Fasulyeyi koymayı unutmuşum, ıslatmayı unutmuşum. Sabah kalkınca hemen ıslattım, şey yaptım.
Dedim bari aklıma gelmişken hemen ıslatayım da. Bugün hava biraz iyiydi ama sonradan soğudu. Şey çalışmasa da, yani soba yanmasa da evin içinde ılık olsa duruluyordu ama bizim evin yönü ters olduğu için arkadaşlar bizim evin ev soğuk. Bizim ev soğuk olduğu için zor oluyor. Şehriye kavrulsun. Tavuğum da şurada. Böyle ağzını açtım ki ne pişti zaten, baksana yağını falan bıraktı, çok yağlıydı. Butun kenarı var ya, oraların kemiklerini aldım. Haşlandı bayağı zaten. Derilerini çıkartmadım yağ çıksın diye. Lazım olur diye. İçine de bir tane soğan böldüm attım kokusunu alsın diye. Hı. Bu bayağı kaynadı. Sütümü de mayaladıydım arkadaşlar. Şurada. Ben biraz soğusun dolaba koyacağım. Kadayıfım da şeyde pişiyor fırında.
Biraz daha su koymam lazım. Evet, biraz o yavaş yavaş pişsin arkadaşlar. Orada anca pişer zaten. Biraz şey geldi ama belki diğer tencereye bırakırım. Şöyle. Eti boşaltayım da olmazsa etin tenceresini alayım. O burada yavaş yavaş kaynarken. Tencereyi değiştirdim arkadaşlar. Şerbet orada dursun. Tuzumuzu atalım hemen.
Karabiberimizi attık. Tavuğun kokusunu alsın diye. Geçen biri demiş ki ne? Etli yemeklere demiş biz demiş karabiber atmıyor. Tavuklu yemeklere atmıyor kokusunu alsın diye demiş. Hani kokusu derken arkadaşlar etin kokusu gelmemesi için değil. Hani bir sası koku oluyor ya böyle acayip bir değişik bir koku. O kokuyu alıyor karabiber. Bu yavaş yavaş pişsin arkadaşlar. Şimdi kuru fasulyeye geçelim. Evet arkadaşlar, kuru fasulyemize geçtik. Şimdi içini göremiyorsunuz ama şöyle göstereyim. Soğanı doğradım. Şimdi yağını içine koyacağım hemen. Pilavım pişti sayılır. O az kaldı. Bir yandan pilavla uğraşıyorum. Bir yandan tatlıya bakıyorum. Bir yandan etinin şeyini ayırdım. Suyunu falan süzdüm. Şey yaptım.
Ağzını kapatalım. Bu da burada pişsin arkadaşlar. Pilavımız da bayağı suyunu çekti. Şöyle göstereyim. Bir 2-3 dakika daha durursa altı kısık zaten. Arkadaşlar yeme. Abdullah. Şunun üstüne azıcık su ekle de gel oğlum. Suyu az olmuş. Bunun su az olmuş. Yemeklerimiz pişti. Tuzunu atmayı unutmuşum. Tuzunu atmayı. Karıştırayım bari.
Hikaye yaptım, 130 kişi görmüş.
Abdullah. Gör suyu yıkınca gelelim. 1500 tane lahmacun, 1400 tane, 1500 tane lahmacun mu vardı?
1200 taneydi de 1000 tane çıktı. 200 tane eksik. Yani içi az hazırlamışlar.
Ya niye öyle ilk güne bırakmışlar şeyi?
Mevlüt mevlüt.
İlk günü mevlüt mü oku diyorlar?
Allah ne bileyim anne biri ölmüş onun baba hayrına mı ne mevlüt okutuyorlarmış. İyi Allah'tan en çok Mehmet kirlenmedi. Belim ağrıdı ya. Mevlüt'e da bugün aynısını demiş. Kim biri bir şey var dedi. Valla he Ahmet amca dedi ki Mehmet Usta akşam neredesiniz dedi. Hacı Ana da dedi yok ya dedi. Sonra Mehmet Usta'ya ben dedim sen neredesin dedim evdeyim dedi. Vallahi orada dedim dedi kuru fasulye yaptı yiyek dedim dedi.
Adamın canı kuru fasulye istedi sahar.
Şöyle bol etli yap demiş. <laughs> Adam et hastası. Yoruldum ya. Kasayı bırakamadım bir türlü.
Abi karardın lan bir günde. Amanın.
Bir bak dedim bunlar yerinde yoklar. İkisi iki yerden. Aman dedim ikisi iki yerden gitmişler.
Sahuru hep orada mı yapacaksınız?
Ben arada sırada kaçamak yaparım canı sıkmasın.
Al onu.
Apo'yu bırakırım orada. Ben eve gidiyorum.
Ne yediniz dün?
Yumurta.
Neyse biz de aynısını yedik.
Vazgeçilmez yemekleri.
Yumurta, zeytin, çay.
Biz de aynısını yedik.
Ya şimdi bak sadece yumurta olması önemli değil. Nasıl yumurta olunca tamam hadi sadece yumurta yersin can sıkılır. Orada ne oluyor? Muhabbet de dönüyor ya.
Aynen.
Ne oluyor? Yumurta da yesen, zeytin de yesen bir şey olmuyor.
Çay kaynadı kızım.
Zaten
Abdullah. Çay demle lan.
Ramazan ayı değişen bir şey yok ki. Sabah kahvaltı yapıyorsun, akşam yemek yiyorsun. Öğlen öğünün eksik sadece.
Abi bunu bana tutsana.
10 dur.
Olmuyorsa ver oğlum, olmuyorsa ver. Sen yenisini alırsın. Olmuyorsa ver oğlum, ver.
Şu çayı demleyin.
Ver lan.
Arkadaşlar bugünlük menümüz bu kadar. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Kendinize çok iyi bakın. Allah'a emanet olun. Hoşça kalın. Kızım tatlıyı da gösteriyorum.
Hayırlı Ramazanlar.
Hayırlı.
Evet, tatlı da bu şekilde oldu. Rengini tam almıyor ama çok güzel bir rengi var. Şöyle.